Rock Niye gitmediniz lan siz? Ananızdan, babanızdan emanet alındınız. Biz şimdi emaneti vermemiş oluyoruz. Ne yapacağız? Komando Çavuş Taner Öztan, bir konu arz edebilir miyim komutanım? Komutanım biz arkadaşlarla bu yeni askerlik mi? Yani bu profesyonel asker olarak kalmak istiyoruz komutanım. Niye gitmiyorsun oğlum? Nereliydin sen? İstanbul Emret komutanım. Ne güzel işte. Püfür püfür boğazda takılırdı. Ne işin var lan Allah'ın dağında? Biz kalalım dedik komutanım. Sen? Muharrem Pehtaş Kırşehir Emret komutanım. Sen de kalıyorsun öyle mi? Esayende kalıyor komutanım. Sen? Kamil Ertan Çanakkale, evet komutanım. Sen niye kalıyorsun oğlum? Komutanım, millet olarak milli birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımızın olduğu bu bugünlerde... Destan okuma lan! Niye kalıyorsun onu söyle. Ya komutanım karı geliyor güpe üzerimize atıyor RPG'yi. Bir tane kardeşimizi alıyor olup gidiyor. Ne yapayım ben gideyim Çanakkale'de balık mı tutayım şimdi? Özür dilerim komutanım. Senin derdin ne? Mahmut der Diyarbakır emret komutanım. Senin derdin ne oğlum? Şimdi komutanım... E, ...bu e, dış piyasalarda e, tavuk meselesi... Tavuk mu? Evet, tavuk komutanım. E, şimdi e, dışarıda e, tavuk fiyatları ucuzlayınca... E, ...benim güzel memleketimde... ...tavuk fiyatları artıyor. Ee, şimdi tavuk yeminin kilosu... E, ...tavuk etinin kilosuna... ...eğer daha baskın olarak... ...daha pahalı olursa ne olur? Ee, bugün efendim yumurta... E, ...tavuk eti olsun. Anlaşıldı oğlum anlaşıldı. Senin derdin uzun hikaye tamam. Hakan emredin koltuğuna. Bu aslanları listeye yaz ol. Emredersiniz komutanım. Hakan. Emredin komutanım. En başa da kendini yaz ol. Emredersiniz komutanım. Şimdi gidip kamuflajlarınızı giyin. Sonra da tıraş olun. Böyle soytarı gibi dolaşmayın karşıma. Hadi. Emredersiniz komutanım. O kayıp çocuğu bulmamız lazım Ali. Osman. Gel Kütlü. Hadi bakalım Zeyrafiyeler. Adamımızı nasıl alacağız söyleyin. Cebren götürüldü de canlıysa evelallah Allah alırız albayım. Yok öyle değil de kendi rızasıyla onlara katıldıysa o zaman işimiz biraz zor. Böyle bir ihtimal de var diyorsunuz ha?